Bu videoda Shiba Coin hakkında CoinGecko sitesi tarafından önemli haberler geldi. Bunun hakkında yorum yapacağız ve Shiba Coin'in kritik destek dirençlerine bahsetmeye çalışacağız. Hemen haberlerimize geçelim. Ardından analiz kısmına geleceğiz. CoinGecko'nun resmi Twitter hesabında Kanada'da ve Amerika'da en çok trend coinler paylaşıldı. Tabi geçtiğimiz hafta yani 26 Şubat'la 4 Mart arasında CoinGecko sitesinde en çok araştırılan, tıklanan, işte izleme listesine eklenen coinler paylaşıldı diyebilirim. Bakın bu listeye baktığımızda ilk başta Amerika'da yapılan ilk 10 trend coin'e baktığımızda 5. sırada Shiba Coin'in yer aldığını görmekteyiz. İlk başta Bitcoin, Ethereum, Terra gibi coinlerin geldiğini görmekteyiz. Ardından Shiba Coin'in geldiği önemli haberlerden bir tanesi. Yani en azından burada meme coin'lerin analizini yapacak olursak meme coin'ler arasında Shiba Coin birinci sırada yer almış. Yani en popüler coin'ler arasında birinci sırada yer almış. Yani Dogecoin'dir, Floki Coin gibi coin'ler bu listede yer almamış. CoinGecko tarafından Kanada'da yapılan listede ise Shiba Coin ilk 10 kripto paraya girerek 10. sırada yer aldığını görmekteyiz. Yani bunlar CoinGecko tarafından her hafta içerisinde gerçekleşen bu sayfalardır. Yani trend listeleridir. Bu trend listeleri Shiba Coin için önemli midir diye soracak olursanız Shiba Coin hala popülerliğini korumaya devam ediyor. Tabi Shiba Coin mesela şöyle haftalık grafiğine baktığımızda Shiba Coin Ekim ayının sonunda ATH bölgesine ulaştığında tabi daha popülerdi ama hala popülerliğini korumaya devam ettiğini bu trend listelerinden anlayabiliriz en azından. Mesela buradaki trend listeleri izleme listeleridir, tıklanmalar olduğu için Shiba Coin'i bayağı takip eden var. Zaten CoinGecko sitesi de önemli sitelerden bir tanesi. Yani CoinMarketCap sitesi bir ise CoinGecko sitesi de ikinci site diyebilirim en azından. Ya bu trend listeleri Shiba Coin'in hala popülerliğini koruduğunu ama Bitcoin bazı düşüşler olduğu için altcoin'ler şu an hareketini yapamadığını görmekteyiz. Yani şu anda Bitcoin'in yükselmesini bekliyoruz. En azından Bitcoin'de kritik direnç bölgemiz 46.000 dolar denk gelmekte. Yani oradan hep bir red dediğimiz bölge mesela Bitcoin'de 10 Şubat tarihinde, 15 Şubat tarihinde ve geçtiğimiz gün olan 2 Mart tarihinde buralardan red demiştik. Yani 46.000 dolar ve 45.500 dolar aralığı önemli dirençlerden bir tanesi. Burasında kırılım geldiğinde tüm altcoin'lerde de yükseliş geleceğini düşünmekteyim. Yani Bitcoin'de bu kritik direnç olan 46.000 dolar takip edeceğiz ve Shiba Coin'de de kritik direncimiz olan 2800 bölgesini takip edeceğiz. Bunlar bizim kritik dirençlerimizdir. Bunların üstünde kırılımlar gelirse yükseliş beklentim devam etmekte. Tabi bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kritik desteklerimize bakacak olursak destek lokasyonu olarak 2200 bölgesi var Shiba Coin'de ve diğer destek lokasyonu ise 2000. Yani 2000 ve 2200'e dikkat etmemiz gerekiyor. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.